Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Cesim'le beraber PUBG oynuyoruz. Evet, bu sefer kararlıyız arkadaşlar. Allah'ın izniyle hepsini cavurdatacağız.
Abi ortaya bir yere atlayalım ya.
Vallahi kardeşim geçen seferki gibi iner inmez ensemizin köküne mermi boşaltmasınlar da ben başka bir şey istemeyeyim. Yere atla yere. Yattım Allah kaldır, nur içine daldır beni. Cesim Allah'ını seversen bu sefer paraşütü erken açmayak ya.
Abi senin açmana gerek yok ki, zaten otomatik açıyor.
Allah Allah, bizim eşekliğimiz o zaman yani. Ya oğlum ben iflah olmam ya. Hele bak uçaktan külotla atlanır mı hele bir üstümden sıyrılıp gitse var ya rezil olurum aynı.
Bir şey olmaz abi, yiğidin malı meydanda olur. <laughs>
Abi tamam yiğidin malı meydanda olur da insanların üstüne yani uçan malafat gibi inmenin de bir anlamı yok. Oğlum kafa üstü gidik ya, bu paraşüt ne zaman açılacak? Heh, açıldı tamam. Oğlum bak Cesim iyi ayarla ha, bak binaya minaya çarpmayak.
Abi inerken paraşüt açılmazsa ne olacak?
Yedek paraşüt açılır herhalde ya.
O da açılmazsa ne olur abi?
Oğlum sen ne olsun istiyorsun lan aşağılık dümbük. Ya en fazla toprağa 120 kilometre hızla çarparsın yani. Diğer tarafa Michael Jackson olarak gidersin yani. En fazla o oldu yani.
Abi dışarıda mermi sıkıyorlar ha.
Oğlum onlara sıkmayı öğreten abileri kuru sık lan. Dur ben zamanı gelince hepsini sıkacağım bekle. Ağay bir kostüm bulayım da şu üstümdekini bir değiştireyim ya. Öyle bak kahpe pulu gibi geziyorum ha.
Abi sen silah falan buldun mu ya? Fazla var mı? Bana da versene.
Kardeşim Allah seni inandırsın hiç bulamadım ya. Cesim oğlum burada adam var, gel gel.
Hani nerede abi?
İleri doğru kaçtı aşağılıklar. Dur ben dur alacağım, dur onlara bak. Dur nerede o? Hı? Seni Allah'ın ekmeğini yedim seni. Ça. <laughs> Ça ça ça.
Abi helal olsun, iyi sıktın ama ha.
Oğlum abin bunların içinden geçer de işte yağlı yoğurtlar fırsat vermiyor abine.
Abi iyi malzeme varmış üstünde, gel gel.
Dur geleyim abi bir dakika dur. Heh. Oğlum hani ne kalmış ki? Adamın üstünden kilodunu bile sıyırmışsın. Ayıp bir şey ya. Utanmasa cenazeye parmak çalacak ya aşağılık. Cesim neredesin? Gel gidelim gel.
Abi evin içindeyim ben şu an.
La oğlum gelsene buraya. Şimdi evin içine iki kişi seni bir sıkıştırır, boydan boya kaydırıcıyı sürür, seni gümbürdetirse görürsün. Çık da gidelim, çık çık. Yani daha dünyada yiyecek ekmeğin var yeri.
Vallahi doğru söylüyorsun abi ya.
Tabii oğlum tecrübe konuşuyor burada.
Allah Allah, sen mi sıkıştırdın abi?
Yok kardeşim zamanında bir kere topum inşaata kaçmıştı biliyor musun? İçeri girdim baktım iki tane baleci oturuyor. Yani ondan sonrasını hatırlamayayım zaten yani gözümü hastanede açtım.
Allah Allah, geçmiş olsun. Abi Toros'un içinde varlar abi.
Lan gel lan buraya. Oğlum gitti gitti. Oğlum bin, bin de gidek bin bin.
Abi kaçıyor kaçıyor.
Kardeşim ayıptır söylemesi, Allah'ın verdiği canı kimse alamaz ama ben bu sefer bu dümbüyü kurşunlayacağım yani. Cennete giremeyecek bari cehenneme hak edek. Cesim kardeşim dikiz aynasına sık, bizim geldiğimizi görmesin ki yani gidek yani yanına.
Gel lan buraya. Delirttin lan beni. Abi bas abi.
Adamı sıçtığı yere kadar kovaladık aminim.
Aha ağaca çarptı abi, ağaca çarptı. Bas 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 bas.
La anasına fondöten sürdüm yeter artık la, yarım saatten beri kovalık adamı kovaladık ya. Kardeşim ben şu arabayı durdurayım şunu darayım hele yeter artık lan. Seni Allah'ın ekmeğini yiyeyim seni. Delirttin lan beni. Çık lan dışarı çık. Çık dışarı çık.
Abi tamam sakin ol, tamam bayıldı tamam.
Kardeşim yerde bok çuvalı gibi debeleniyor şu an.
Abi bir dakika dur dur, ben arabayı da depeleyim, dur dur.
Oğlum psikopat mısın lan sen? Adam zaten yerde. Allah'ın ekmeğini yiyeyim seni.
Seni ağzına sıçtım seni.
Oğlum adamın götüne bir şarjör mermi boşalttım daha ölmedi ya. Çelik külot mu giymiş netmiş.
Vurdum abi, adam vurdum.
Bir zahmet vur yana artık. Adamın üstünden arabadan geçtin ya. Adam PUBG'ye tövbe etti aminim. <laughs> Cesim oğlum arabaya sıkarsa duman çıkıyor la. Oğlum patlayıp patlamasın ha. Ane. Cesim oğlum kulağımın yanından mermi geçti ha. Bir tane attılar bana Allah'ıma. Kulağım yanından geçti. Bın etti. Cesim oğlum burada adam var ha, gel gel. Ha anasını cavlattım seni. Hı?
Abi neredesin? Ne oluyor orada?
Lan abine mermi atıyorlar oğlum, gelsene buraya.
Tamam abi, ben şu eşyalarını alayım da şunun.
Oğlum belinde 5 tane silah var acı oğlaş, daha neyini alayım? Oğlum ne var la içinde? Heh. Lan adam geldi, adam geldi. Cesim çabuk gel, adam bir tane attı bana, çabuk gel. Seni Allah'ın ekmeği. Cesim vur vur kardeşim, sık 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 sık. Allah'ını seveyim senin ya. Gel, gel abini kaldır, gel gel. <laughs> Kardeşim habersiz sıktı, yoksa ben öldürdüm de işte. Yani boşluğuma geldi.
Abi fazla silahın var mı ya?
Oğlum sen ruh hastası mısın lan? Silahın var ya.
Abi mermisi biter diye şey ettim yani.
Sanki çatışmaktan iflahımız kesilmiş ya. Yani mermisi bitecek ya. Oğlum senin kafanı iki el ateş eder, seni eşek cennetine yollarım ben, canımı sıkma. Yürü gidelim.
Tamam abi, niye sert yapıyorsun ya?
Oğlum bak 23 yaşında adamım ben. Beni bu oyuna soktun, 10 dakikanın içinde 3 sefer ensemin köküne mermi yedim yani. Götümüze sıkıp patlatıyorlar yani, sargı beziyle sarıp devam ediyoruz. Böyle yaşamanın tamamen.
Abi adam yan odadaymış abi.
Anne Cesim kardeşim iyi ki gördün ha. Allah'ıma arkamızdan gelip sıksa mıksa var ya bizi pakize ederdi Allah'ıma.
Abi bizde de bir şeyler var yani, boş değiliz ha.
Tamam ya, boku yedik artık yani, bir tane adam öldürdün ya. Götün kiloda sığmaz artık.
Abi gel, burada adamlar var, gel.
Gelim abi gelim ha, dur gelim. Yani artık alıştık, mermi ye yiye zaten pakize gibi olduk amirim.
Abi indirdim bir tanesini.
Abi artık bir oyunda da birinci olak yani, kafamı kıracağım artık ya.
Abi gidip şuna bakayım da belki fazla silah vardır.
Başlayacağım artık silahına. Oğlum o kadar silah nereye sokayım la, ben 2 tane alabileyim en fazla.
Abi adam çatıda.
Dur karışma abi, nerede o, nerede? Gel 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 gel. Seni. <laughs> Al kafası patladı.
Abi helal olsun, iyi sıktın ha.
Oğlum biz askerliği boşuna yapmadık lan, az çatışmadım ben askerde.
Abi sen askerliği nerede yaptın ya?
Kardeşim İzmir'de yaptım da İzmir'in Kuzey Irak'ında yaptım yani, orada çatışma falan vardı yani. Oğlum sen benim böyle durduğuma bakma, ben askerde manyak bir şeydim yani. Herkes taramalıyla giderdi, ben okla giderdim. Okun ucuna da el bombası bağlayıp atardım yani. Efendime söyleyeyim şimdi yalan olmasın, 100-150 tane terörist öldürdüm yani tek seferde.
Abi helal olsun vallahi hayran kaldım ha.
He abim he, bakma sen, biz her şeye tövbe ettik yani. Bir telefon açsam şu an buraya ikişer tane nükleer bomba atarlar, her yeri dümdüz olur yani.
Abi manyak mısın? Ne nükleer bombası? Biz de buradayız ya.
La kafanı yorma oğlum, Allah'ın dediği olur ya. Cesim kardeşim bak dikkatli sür, arabayı duvara falan vurma tamam mı kardeşim? O, la yavaş ol. La duvara sıfır geçtin ha, itin en iyi.
Abi bak ikide bir bağırıyorsun, zoruma gidiyor. Yapma abi.
Bağırırsan ne olacak lan ha? Abini mi döveceksin ha? Düzgün bak lan bana. Düzgün bak. La yavaş oğlum ya.
Allah seni kahretsin, emniyet kemeri götüme battı.
Abi kusura bakma valla gazı fazla verdim herhalde ya.
Şimdi sana ben bir gazı vereceğim, o zaman göreceksin.
Abi iyi ki vitese falan gelmedin ha. <laughs>
Cesim şimdi sana iki sokar bir çekerim, o zaman görürsün ha.
Abi şu ileride adamlar var galiba.
Abi yeter artık ya, vallahi bezdim ya. Şu oyundan bir çıkayım var ya, ikinizi de vuracağım. O zaman göreceksiniz Mustafa abiniz nasıl bir delikanlı.
Abi fazla ağrı kesici var mı ya?
Cesim oğlum sen ne ayaksın lan ha? Oğlum ölüp mezara girsem yanda fazla yer var mı dersin lan? Cesim adamlar buralarda abi, bak sesleri geldi daha yeni. Allah Allah. Oğlum ben mi göremeyeyim lan? Aha geldiler Allah'ıma. Seni Allah'ın ben yedim seni. Delirttin lan. Dara şunu Cesim. Dara şunu. Allah'ıma elek gibi oldular lan. Tamam abi tamam, bayıldılar. Oğlum sanki kulağımın yanından sanki mermi geçti ha. Cesim. Cesim kardeşim iyi misin sen?
İyiyim abi iyiyim. Bize sıkacak adam daha anasının karnından doğmadı.
He iyi tamam abi. Biri sıkıyormuş gibi geldi ama. Aa, sıkıyorlar ama Allah'tan bize değmedi ha. Allah'ıma. Cesim neredesin? Cesim. Oğlum ne oldu lan?
He abi kafadan bir tane yedim de sıkıntı yok yani, ben alacağım adamı, sen devam et.
La oğlum ne alması, adam senin kanlı külota çevirmiş. Gel şurada gel, dur dur. Dur burada dur. Adam dürbünü takmış bizi burada zomurdatıyor ya. Yani merminin nereden geldiğini de bilmik. Cesim ağay.
Efendim abi.
Ağay 40 yıldır askerim, böyle şarjör görmedim. <laughs> 10 numara tamponum var Allah'ıma. <laughs>
Abi ölüyü diriyi bitirdin, gözü bize mi diktin ya?
Oğlum şaka yapayım sen de dur ya. Hele, hele dur, zaten götümüze yılan kaçmış. Adamlar bizi sıkıştırdı. Abi otlardan göremeyeyim ki soykanın mallarını. La bu dümbükler nereden sıkıyor la, göremeyeyim adamları. Allah Allah. Av anne. La Cesim bir tane yedim abi ben. Bir tane yedim.
Abi iyi misin sen?
<laughs> Allah. Abim bence keleş mermisi yedi kardeşim. Yani karnım boşluğuma geldi. Karnım doydu aminim.
Abi bana sıkıyorlar abi. Aa!
<laughs> Cesim. Cesim bu tarafa doğru gel kardeşim. Oğlum anamızı laciverte boyadı bu dümbükler bizim. Aha aldım Allah'ıma bir tanesini.
Abi sağ tarafta abi.
La hanı nerede nerede hanı? Hanı. Aha seni. Sen delirttin lan beni. Aa, oğlum mermi bitti mermi. La mermi bitti Cesim. Seni. <clears throat> Yeter lan, delirttin lan. Götolu götler. Cesim kardeşim buraya gel. Oğlum sen de ikide bir yatma ya. Tek başıma laşk ettiler beni burada.
Abi karşıdakinin teki kızdı bilimin. Sıkmaya kıyamadım vallahi ya. Dedim belki o da bana sıkmaz.
Cesim beni yanlış anlamadı kardeşim yani ananı bile pompi giderler yani burada. Ağay biz buraya nereden geldik ya? Arabadan iner inmez kafamıza AKM mermisi yedik ya. Adamlar dürbünleri takmış çatıya çıkmışlar, biz de elimize patalı silahla çalların içinde gezdik ya. He dur bakayım şunda eşya var mı? He dur bakak. Ani! Oğlum dünya bir günlükmüş gibi hepsini cebine doldurmuş la aşağılık. Hele bak ya. Öbür dünyaya götürecek sanki. A bokuna belendi gitti işte. Ne diyecek bu kadar eşyayı?
Abi içinde fazla eşya var mı ya? Geleyim mi?
Sucuklu yumurta var içinde, gel yi gel.
Abi sık şunlara sık.
Ya oğlum dürbün mürbün bir şey yok ki hele bak. Nereye sıktığımı görmüyorum yani, Allah umuduna sıkıyorum. Neyse kardeşim burada adam yok herhalde ya, rahat. Ani!
Cesim bir tane belime mermi yedim ağabey ben. Uy. Yeter artık ya. Belimiz, bacağımız, götümüz hiçbir yerimiz kalmadı. Her yere mermi yedik arkadaş.
Abi burada güvendeyiz şu anda.
Tamam kardeşim, sıkıntı yok, burada bekleyeyim. Aa, Cesim kaç, kendini kurtar kardeşim.
Tamam abi, ben gidiyorum abi.
Oğlum nereye gidiyorsun lan, gel benim burada bırakma gel. Aa, ay. Dırnağına sıçayım senin çocuk, gel buraya gel, beni canlandır gel.
Abi sürünerek yanıma gel abi.
<laughs> Oğlum zaten beyaz külot giymişim, götüm 2 kilometre öteden belli oluyor. Bak bir tane çekecekler bana, çabuk gel.
Abi fazla mermi var mı? Mermi bitti abi.
<laughs> Oğlum Allah seni kahretsin çocuk. Oğlum abim burada sürünüyor, sen mermi diyorsun. Kaldır beni, kaldır.
Nasıl abi, iyi kaldırıyorum ama değil mi? <laughs>
Cesim takım arkadaşına sıkma olsaydı var ya, bir şarjör mermiyi boynunun köküne boşaltırdım senin şimdi. Kardeşim Allah'ını seversen düzgün sür. Aa, ananı arvadını oğlum, ayağım da akıldı, gel gel.
Abi iyi misin?
Uy.
Abi etrafta adamlar var abi. Çabuk ağacın arkasına gel.
<laughs> Tövbe station. Oğlum burada bir şey olmaz değil mi lan? <laughs> Anne kulağıma bir tane yedim kardeş. Öleceğim ulu tanrım. Öleceğim burada.
Abi dur, kurtaracağım ben seni. Ben bitti demeden bitmez abi. Sen merak etme. Abi öldük abi.
Hiç şaşırmadım kardeşim. Yani bu eşekliğimizle buraya kadar gelmemiz bile bir mucize yani. Evet arkadaşlar, bir PUBG videosunun daha sonuna geldik. Böyle videoların devamı için lütfen like tuşuna basmayı ve kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın arkadaşlar. Evet, bir sonraki oyun videosunda görüşmek üzere.